Ultim hazır.
Hazır.
Kör topal savaşı amına.
Kankuş imha et. Göster gücünü ufaklık. Zorba avını buldu.
Tek tabanca.
Şey değmedi o.
Otur aşağı.
Vurma, vurma, vurma.
Kankuş imha ediyor. Göster gücünü pop. Kankuşu vurdular.
Bir düşman kaldı.
Çıkıyoruz biz.
Tamam, kendine iyi bak.
Çıkıyoruz.
Tamam, görüşürüz. Kendine iyi bak, cici bak, azgın bak.
Çıkıyor.
Tamam, siktir git amına koyayım lan, ne naz yaptın?
<laughs> Çıktım.
<laughs>
Aa, B kurduruyor.
Spike yerleştirildi. Tek tabanca.
Maymun ya.
Çekilin yolumdan.
<laughs> Ne kadar iğrenç bir şey ama. Gördün mü kanserliği? Bıçak. Dur dikkat. Vuramazsın, vuramazsın. Ucube maymun. Aa, ku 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 ku. Aa, ku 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 ku. Abi de 3 saniyen var.
B'de düştü.
1.
Oğlum B var, ne yapıyoruz gerizekalı?
Yetmedi herhalde.
Ne yapıyorsunuz?
Pembe amcık, ay pardon, pembe stinger isteyen var mı?
Şurada ya, şurada olduğuna.
Ben bu bölümden nefret ediyorum.
Şu an Kur'an'ımın üstüne yemin edebilirim. Bak şurada.
Nerede?
Silah aldı sevgili de parası var ya.
Orada
Amına koyayım.
Helal lan. Mala bak ya.
Gülüşüne ölürüm.
Evet, ölürüm.
Ben de öldürürüm o kadını o zaman. Kadın değil mi o?
Hayır.
Erkeğe mi diyorsun la bunu? He oğlum.
He.
Orospu evladı gay.
Lan oğlum ya.
Bir düşman kaldı.
Reyna.
Dedim bırakma diye.
Taraf değiştiriliyor.
Yağmacı açayım size.
Atma.
Sen az.
Ben at.
Of. Canlı da değilsin lan sen.
Bana sal.
Reyna.
Lan ne aç gözlüsün ya.
Kaya kaya geldim aldım.
Güzel.
Çok.
Kanka girdi öldürdü beni, ne oluyor amına koyayım?
Çok kötü bir şey oldu.
İki kişiye 80.
Kankuş imha ediyor.
Tek tabanca.
Al o kanı.
Kepadre minik adam işi bitirdi.
Seni vurmaya çalışıyor hala.
Şansına küs Fade. Göster gücünü ufaklık. Zorba avını buldu.
Koy bıçak. Oğlum süre bitecek. Helal.
Kaldı.
Yük kalmadı.
Ya bu ne amına koyayım?
Buraya dikkat.
Ağzımın yayını sikeyim. Diyoruz bu çocuğu.
Sıra yine zorbada.
Hadi hadi hadi.
Bıçakla.
Zorba birini vurdu.
Hiç yakıştı mı sana? Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Kesin acımıştır.
Lan.
Ya sen beni de öldürmeyi planladın değil mi? Sen beni de öldürmeyi planladın hain kostok.
Göster gücünü
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son
Zorba hedefte.
Yalvar.
Maymun. Orospu.